TJK TV ve TAY TV ekranlarından iyi akşamlar sevgili izleyenler. 9 koşudan oluşan İzmir Gece Yarışı programı ile bugün sizlere eşlik edeceğiz. İlk 4 koşu tamamlandı. Program 4. mücadeleyle devam ediyor efendim. Az önce tamamlandı. 4 numaralı Şirin Lady, Nevzat Avcı ile kazanan 11 numaralı Şirinoğlu'yla ekür olarak start almıştı Şirin Lady.
Yok.
Jockey Nevzat Avcı ile 24 çiminde bir galibiyet yakalamıştı. 1700 metre mesafeye ilk kez çıktı ve 1700 metre mesafe için ilk zaferini az önce elde etti.
Canım Oha.
Müddeti ise 1.42.58 şeklinde. Yarım boy farkla gerisinde 9 numaralı Koçular ikinciliğe yerleşti. 3 numaralı Criminal 3. 10 numaralı The Black Stallion 4. oldu ve 7 numaralı Çakır'ın Kızı koşunun 5.si.
Dostluk nasıl 3 numara şansını alalım.
Sıralama böylece 4, 9, 3, 10, 7 şeklinde kesinleşti.
Tamam.
Farklar yarım boy, yarım boy, burun ve 1,5 boy şeklinde oluştu. Efendim bu koşuyla birlikte İzmir'de altılı ganyan, ikinci altılı ganyan heyecanı başlamıştı. Dağıtılacak toplam miktar ekranlarda 1.353.740 Türk Lirası olarak belirlendi.
10 40 Hangi
Sıradaki koşuya geçmeden önce programda çıkan safkanlar var.
10 numara
Hemen onları aktaralım. Arkadaşlarım şu an bilgilendirmeyi altyazı olarak ekranlarda da yapıyorlar.
Oha 40 Ya oğlum siz kafayı.
5. koşuda 6 numaralı Şintay, 7. koşuda 2 numaralı Goldrox, yine 7. koşuda 5 numaralı Tuari.
Sevgili olsak Çağlar'la beraber.
Koşuya katılmayacak olan isimler olacak. Sırada 5. koşu var. Bir kısrak mücadelesi izleyeceğiz birazdan.
Ya.
7 numaralı Master, 11 numaralı Özdoğa ile ekürü olarak katılacak bu koşuya.
Abi Pontikis Olivaskis var. Santrafor. Evet, iyi olur ya.
Mesafe 1300 pist çim. Sevgili izleyenler, programın 5. mücadelesi de tamamlandı. Kısraklar sahadaydılar. Rakipleri arasında 65 ile puanlaması en yüksek olan 5 numaralı Gülüşlü Bekir Mert Mırık'la kazandı. Bu sezon iki kere uğradığı İzmir pistinde beklediği performansı sağlayamayıp tabelada kalamamıştı.
Hastalığımın herkese merhaba.
Bu safkan özlediği birinciliğe 8 start aranın ardından bugün İzmir çiminde kavuşmuş oldu diyebiliriz safkan için.
Gördüğünüz gibi her geçen gün bir tık daha iyi bir hale geliyorum. Çok şükür. Çok sade bir günümdeyim gördüğünüz gibi.
Koşunun ikinciliğini elde eden safkan koşudaki en ağır sikletiyle izlediğimiz 2 numaralı Pişkin Kız olurken 3 numaralı Anania 3.
Selam. 9. gününden hastalığımın herkese merhaba.
oldu. 8 numaralı Sehergül 4.
Gördüğünüz gibi her geçen gün bir tık daha iyi bir hale geliyorum.
11 numaralı Özdoğa koşunun 5.si.
Çok şükür.
Sıralama böylece 5, 2, 3, 8, 11 şeklinde kesinleşti.
Çok sade bir günümdeyim gördüğünüz gibi. Aşırı zaten.
Farklar 2,5 boy, 1,5 boy, 2,5 boy ve 4,5 boy şeklinde oluşurken kazanan safkanın performansına ait müddeti ise 1.24.39 şeklinde.
Şaka bir yana. Gelen her şeyi göstermek için bir araba taktım. Selam.
Efendim koşuyla birlikte ikinci beşli ganyan oyunu başlamıştı. Bilenler arasında paylaştırılacak toplam miktar ekranlarda 445.752 Türk Lirası olarak belirlendi.
Ve sırada 6. koşu var. 4 ve yukarı yaşlı 11 Arap atı birazdan piste çıkacaklar. Mesafe 1700 pist çim olacak. Tekrarın ardından buradayız.
Selam.
Sevgili izleyenler, İzmir'de 6.
9. gününden hastalığımın herkese merhaba.
mücadelede tamamlandı. 2011 yılındaki grup koşularla tanınan Gökçedil'in yavrusu 7 numaralı Gubaz koşunun kazanan ismi oldu ve annesinin yüzünü güldürmeyi başardı bir kez daha.
Gördüğünüz gibi her geçen gün bir tık daha yüzde geliyorum. Çok sade bir günümdeyim. Gördüğünüz
İstanbul, Kocaeli ve Bursa'nın ardından bu kez İzmir'de Gubaz ve bu pist için ilk galibiyetini elde ediyor.
Selam. 9. günün selam.
Jokey Nevzat Avcı ile de İstanbul'daki son galibiyetinde, zaferinde tanışmıştı. 1.52.24 oldu safkanın müddeti.
Yeter ki biraz zaman ayırsın.
Bir boy farkla gerisinde 9 numaralı Yarısı ikinci, 8 numaralı Kayalarlı üçüncü, 4 numaralı Alemin Kralı dördüncü ve 10 numaralı Pis Kralı koşunun beşincisi oldu.
İçim değişik oldu, biraz sert oldu. Ben böyle seviyorum zaten. 9. gününden hastalığımın herkese merhaba.
Sıralama böylece 7, 9, 8, 4, 10 şeklinde kesinleşti.
Selam. 9. gününden hastalığımın herkese merhaba.
Farklar 1 boy, 4,5 boy, 2 boy ve 1 boy şeklinde oluştu.
Gördüğünüz gibi her geçen gün bir tık daha
Dörtlü ganyanda dağıtılacak toplam miktarsa 127.547 Türk Lirası olarak belirlendi. Sırada 7. koşu var. 2 numaralı Gold Rocks ve 5 numaralı Tuari bu koşuya katılmayacak olan safkanlar olacak. Start almamış 8 İngiliz tayı sahada.
Videolardan sonrasını diyorum.
Sevgili izleyenler, İzmir'de programın 7. mücadelesi de tamamlandı. Start almamış taylar ilk birincilikleri için sahadaydılar. Yarış kariyerine kazanarak başlayan isim 4 numaralı Testify oldu. Dorukhan Palaur'la start aldı. 6 numaralı Ulutay koşunun ikincisi, 9 numaralı Very Gold üçüncü, 3 numaralı Jason Bourne dördüncü olurken 7 numaralı Charming Balls koşunun beşincisi.
Ay kusura bakmayın. Sert oldu. Ben böyle seviyorum. Şimdi 3,5 saat hazırlanmasını beklemek istemedim.
Sıralama böylece 4, 6, 9, 3, 7 şeklinde ancak henüz kesin değil.
Işık da çok güzeldi.
Gayri resmi sıralamaya göre oluşan koşu farkları 2 boy, 1 boy, 2,5 boy ve boyun şeklinde oluşurken yarış kariyerine kazanarak başlayan Testify'ın müddeti ise
Evliliği ölüm olarak görüyorlar. Ölmeyi de kurtuluş olarak mı görüyorlar acaba?
Çekeyim demiştim ama
54-28 şeklinde oluştu. Sırada 8. koşu var. 14 İngiliz atı katılacak bu mücadeleye. Mesafe 1200 pist çim, bol şanslar.
Ne oluyor abi?
Hatta tam oturması 6 ay sürüyormuş.
Sevgili izleyenler, 8.
Artık hep beraber göreceğiz.
mücadelede tamamlandı. Koşunun kazanan ismi 6 numaralı Kara Mehmet oldu.
Belli ki insan ne isterse yapabilir.
Safkanın üzerinde Mustafa Çiçek vardı.
Yeter ki biraz zaman ayırsın.
Kara Mehmet bu koşuda galibiyet elde ederek anne kardeşi olan Ağrı kasırgasını hem galibiyet yönünden hem de ikramiye açısından geride bırakmış oldu bugün İzmir'de.
Evet. Isınmış. Artık hep beraber göreceğiz. My minnoş. <laughs> Yani İngiliz arada kaçıyor. My minnoş. <laughs> Yani İngiliz arada kaçıyor.
1.09.08 oldu safkanın performansına ait müddeti.
Neyse tamam, şaka yaptım. Var.
Bir boy farkla gerisinde 12 numaralı World Fest ikinciliğe yerleşti.
Afiyet olsun. Sofranız bereketli olsun.
7 numaralı King Pinto üçüncü olurken 1 numaralı Avukat dördüncü ve 3 numaralı Serpinti koşunun beşincisi. Sıralama böylece 6, 12, 7, 1, 3 şeklinde ancak henüz kesin değil.
Hayırlı Ramazanlar.
Gayri resmi sıralamaya göre oluşan farklar 1 boy, yarım boy, 3,5 boy ve
Evet versin. İkinci açık oldu. Biraz sert.
Kendisini şimdi 3,5 saat hazırlanmasını bekledim.
2,5 boy şeklinde oluştu. Yavaş yavaş İzmir yarış programının sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Aslında bu videoyu İkra ile çekeyim demiştim ama kendisini şimdi 3,5 saat hazırlanmasını beklemek Aslında bu videoyu İkra ile çekeyim demiştim ama kendisini şimdi 3,5 saat hazırlanmasını beklemek istemedim.
Son mücadele 9. koşu. 1 numaralı Haşimoğlu, 3 numaralı Müslih Ağa ile Eküri koşacak. Toplamda 14 Arap atı pistte, mesafe 1300 pist
Işık da çok güzeldi. Her anda bana
ise 3 numaralı Muslih Ağa oldu. Koşu esnasında bir talihsizlik yaşandı. Safkanından düşen Cem Şen ve Safkan'ın ilgililerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız önemli bir sağlık problemi yoktur kendilerinin. Koşuya dönecek olursak 3 numaralı Muslih Ağa kazandı dedik koşuyu.
demiştim ama
Halil Kaplan idaresinde 1 numaralı Haşimoğlu ile Eküri start almıştı. Safkan şimdiden 2021'e 2 çim galibiyeti sığdırmayı başardı. 11 numaralı Siyah Üzüm ikinci, 2 numaralı Ahmet Ali üçüncü, 4 numaralı Ozgan dördüncü olurken 5 numaralı Özak Bey koşunun beşinciliğini aldı.
Yeter ki biraz zaman ayırsın. Evet versin. Hep beraber göreceğiz. Demek ki insan ne isterse yapabilir.
Böylece oluşan sıralama 3, 11, 2, 4, 5 şeklinde kesinleşti.
Yeter ki biraz zaman ayırsın. Evet versin.
Farklar 6,5 boy, 2 boy bar ve 1 boy şeklinde oluştu.
İnsan ne isterse yapabilir. Biraz sert oldu.
9 koşudan oluşan yarış programıyla sizlerle birlikteydik.
kendisini şimdi 3,5
İkinci altılı ganyan sıralaması ilk ayak 4 veya 11, ikinci ayak 5, üçüncü ayak 7, dördüncü ayak 4, beşinci ayak 6, altıncı ayaksa 3 veya 11 şeklinde.
saat hazırlanmasını beklemek istemedim. Işık da çok güzeldi. Her an Böyle bir şey gerçekten yaşandı mı? Bana bir YouTube için video çekisi gelmiyor biliyor musunuz? O yüzden dedim ki ne duruyorsun?
Parasal neticeler ekranlarda.
Haydi başlasana.
İkinci üçlü ganyan 701 lira 15 kuruş, dörtlü ganyan 533 lira 66 kuruş, ikinci beşli ganyan 2044 lira 73 kuruş, ikinci altı 19.907 lira 93 kuruş ikramiye verirken
Hem insanlar sağ olsunlar merak ettikleri için, gerçekten nasıl olduğumu öğrenmek için sordular. Hem de böyle bir şeyle karşılaştıklarında hangi gün neyle karşılaşıyorlar? Çünkü inanılmaz fazla etrafta söylenti var konuyla alakalı. Kimi söylenti, kimi doğru bu arada.
Yeter ki biraz zaman ayırsın.
7'li plase ise 4206 lira 40 kuruş.
Evet versin. İkinci açık oldu. Biraz sert oldu.
Evet, İzmir Yarış programını burada noktalıyoruz.
Ama ben böyle seviyorum zaten.
Bir başka yarış gününde yeniden sizlerle olabilmek ümidiyle efendim evde kalarak güzel bir hafta sonu geçirmeniz temennimizle.
Gerçekleri seviyorum. Ay kusura bakmayın marifetinizi. Demek ki insan ne isterse yapabilir.
İyi akşamlar.